Evet, YouTube'daki arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Erzurum'un hikayesini oynayacağız. Erzurum'u oynayacağız. Ee, yine yayına çek, sağ alttan yazılanları görebilirsiniz, görürseniz. Erzurum'a hoş geldiniz arkadaşlar. Güzel bir yöresel bir müzik çalgı çengi eşliğinde Hacı Eşref Camii'nin karşısındayız. Selamlar, selamlar, selamlar efendim. Hay YouTube. Evet, sen nasılsın bu arada, nasıl gidiyor canım benim? Evet, hikaye modunu oynayacağız arkadaşlar. Yeni oyun. Ee, daha önce hiç oynamadım Erzurum'u. Videosunu da izlemedim arkadaşlar. İlk defa oynuyorum. Haberiniz olsun. Ne yapacağımı, ne, ne nasıl olur hiç bilmiyorum. Bakalım. Oyun Türk yapımı bir oyun, zaten adından da anlayacağınız üzere. Bölüm bir kaçışmış arkadaşlar. Birinci bölümün adı kaçışmış. Şu an kaçış bölümündeyiz. Of oy, bir an önce Bir, bir an önce ne? Bir an için tünel hiç bitmeyecek sandım. Taylan sen salaksın oğlum. Bu soğukta burada da ne yapıyorum ben? Ne sanıyorum ki kendimi? Macera perest mi? Bir an önce ısınacak ve dinlenecek bir yer bulmalıyım. Rastladığım bir eve girmeliyim galiba dedi. Evet. Adımız Taylan galiba arkadaşlar. Shift'le koşuyoruz. C T R L eğilme, space zıplama klasik. Evet. Bir tünelden çıkıyoruz. Tünelden çıktık. Bir eve gitmem gerekiyor. Görevimizin adı imamın evine git. Görevin adı imamın evine git arkadaşlar. Kar yağıyor Erzurum'da. Vay be. Böyle bir tren yolu var herhalde. Erzurumlu değilim, İzmirliyim ama Erzurum'a da hiç gitmedim bu arada. Erzurum'da olan var mı aranızda chatte? YouTube'dakiler de yoruma ben Erzurumlu, Erzurumluyum veya artı bir yaz. Oradan anlarız. İlk defa oynuyorum gerçekten. Keşke İzmir oyununu da yapsalar. Çok iyi olur. First Date izledin mi? Hiç izlemediysen oynanabilir. First Date hiç izlemedim. First Date'de yok bende. Abi bu korku oyunu mu? Abicim bu Erzurum korku oyunu değil. Bu Erzurum hayatta kalma oyunu. Ya iki tane modu var aslında bunun. Hem hikaye modu var. Ben şu an hikaye modunu oynuyorum Taylan karakteriyle. Bir de serbest dolaşma modu var. Serbest dolaşma modunda öyle kafana göre takılıyorsun. Erzurum'u filan geziyorsun. Ama hikaye modunda işte bildiğin hikaye. Orada tavşan mı var? Aa arkadaşlar bir şeyler var orada. Oha. Tavşan var. Benim hiç bir şeyim var mı? Yok. Yumruk. Aa! Ceketim var. Elimde eldiven var.
Tavşan gören, Erzurum'da tavşan gören masum İzmirli, öyle mi? Evet, tren raylarını, tren yolunu takip ederek ilerliyorum. E, bu arada Steam'de oyun fotoğrafında kurtta vardı iki tane. Oyunda kurtlar varsa bize saldırabilirler. O yüzden bir tırsmadım değil şu an. Evet, müzik girdi bir tane bu arada. Müziğin sesini biraz daha şöyle yarıya çekeyim. Evet. Peki yayın Surgeon Simulator. Aa oğlum harbiden yayın Surgeon Simulator'da lan, hiç söylemiyorsunuz. Saniye arkadaşlar. Acemi yayıncı, evet. O neyi dedin lan Arda? Erzurum'da dolaşan da dolaşan bir İzmirli. Yayının hemen başını ayarını değiştirdik abi. Pardon. Devam. Evet. Ee, abi korku oyunu oynar mısın hikaye? Abicim Elitracım Outlast oynadık ya abicim. Tuna Tavus sana benzediği için dedim, yoksa demezdim. Adamsın sen kardeşim. Eyvallah. Eyvallah. Burada bir camimiz var arka. Aga mezarlar var da bu mezarlar boş. El Fatiha. Aa. Aa, dua ettik hava değişti. Aa. Dua ettik hava değişti lan. E, mezarın ismi yok. Allah Allah. İsimsiz mezara dua ettik arkadaşlar. Burası evmiş lan, ben burayı su, çeşme filan sandım. Hmm. Cami, minare, bayrağımız. Ha, bayraktan geliyor. Burada bir ses var, Hacı Eşref Camii. Caminin içinden bir ses geliyor arkadaşlar. Korkuyorum lan. Niye korkuyorum? Korkmamam lazım da. Yani. Caminin Allah Allah. Camiye giremiyoruz arkadaşlar. Amacımız imamın evine gitmekti. Cami buradaysa imamın evi de şurasıdır herhalde. Ayı falan da mı var? İçeriden kilitlenmiş. Kapı içeriden kilitlenmiş arkadaşlar.
Evet, içeride kimse yok. Burada giriş var. Oo. Evet. Eve girdik. Selamun aleyküm. Kimse var mı? Dedi Taylan. Aga döşeğe bak. Oğlum çok iyi lan. Kağıt. Oh kibrit. Oh kibritim var üç tane. Depo sandığı. Oh ne var? Hiçbir şey yok. Bomboş. Kömür. Kömürleri alalım mı? Oh. Kömürleri aldım. Soba. Sobayı yakabilirim. Ateş yakalım. Dal. Kömür. Kömürüm var. Ateş yakayım bir tane. Oh. Yakıt ekle. Oh soba yaktım lan. Yatağım var. Oh yatabiliyorum. Çekmece. Bere bulduk çekmecede. Be, e, berbat çorap buldum. Odun bulduk. Lekola var. Lakola pardon. Lekola değilmiş. Kıtlama şeker. Oo Erzurumlar çayı kıtlama içiyor ya. Ondan öyle yapmışlar. Yaprak sarma. Çaylar Rize çayı. <laughs> Çaylar Rize çayı. Yaprak sarması aldık. Çaylar <laughs> Rize çayı aldık. Güzel. Sobamız var, yanıyor. bir saat elli iki dakika boyunca yanacakmış. Ee, oo bak tab tuşuna basınca şey var. Evet. Buradan silah var. Dürbün, dürbün, fişek, mişek. Ee, şimdi bunları ha giyeyim. Tamam. Ha bak kıyafetleri giyip tamir de edebiliyorum arkadaşlar. Tamam. Peki görev menüsü nerede? Q. İmamın evine git. Burası imamın evi değil mi? Aa soğan var. Sarımsak. Çanak. Oğlum yemek pişirebilir miyiz lan? Pişir. Aa! Türk kahvesi, tarhana çorbası. Tarhana, ekmek, tavşan eti, geyik kebabı, domuz eti. Domuz eti yer miyiz? <laughs> Ee, çiğ geyik eti, patates. Tarhana çorbası yapamıyorum. Türk kahvesi yapabilirim ama su, ay, çay yapabilirim ama su lazım. Çanak. Ha, ka kar eritme. Anladım, tamam. Ee, susuzluğum falan ne kadar ki şu an? Karakterimin ha, susuzluk tamam. Açlığım da tamam. Enerjim biraz azalmış, o kadar. Ha, buradaki ecza dolabında da ne var? Varol var. Varol. <laughs> Varol var. Ağrı kesici. Güzel. Evet. Abi şu ana kadar hiç problem yok bu arada. Oyun gayet hoşuma gitti benim şu an. Şu anası... Aa fişek buldum lan yerde. Bu masa herkesin evinde var. Neyse kağıtı okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sabah askerler geldi. Göktaşı çarpmasından dolayı köylüleri tahliye ediyorlardı. Onlara ulaşmaya çalıştım. Ama geç kaldım. Beni almadan gittiler. Eğer bunu okuyan olursa beni tepedeki gözcü kulesinde bulsun. Allah yardımcımız olsun. Tepedeki gözcü kulesi. Neler oluyor lan burada? Göktaşı çarpması, tahliye. Çok geç olmadan imamı bulmam lazım.
Evet, çok geç olmadan imamı bulmamız lazım arkadaşlar da. Tepedeki gözcü kulesi diyor. Tepede gözcü kulesi. Siz tepede gözcü kulesi görebiliyor musunuz? Şu kapıyı kapatalım da. Tepede gözcü kulesi. Tepede gözcü kulesi. <clears throat> Caminin üstünde özel güç var. Meteor sayesinde. Caminin üstünde özel güç var meteor sayesinde. Yani camiye çıkmaya çalışalım. Evet, bir ses geliyor gerçekten. Bir şey var ama. Durun bakalım. Minareden mi atlayacağım? Minareye de çıkılmıyor ki. Tuğlaların... Hı. Çıktım lan. Aşağı düştüm. Dur bir dakika. Kutu dediğin tuğlalar herhalde. Evet. Dur. Gerildim gerildim. Tutundum lan. Oha, tutundum lan. Oha. Çok iyi. Caminin üstüne. Aha. Bu ne? Göktaşı. Azami enerji yüzde on attı. A- am- amatör hikaye kaşifi. Aa, düştük. Ne oldu lan? Lan ayağımız kaydı. Hayır. Lan. Ne oluyor lan? Oğlum. Lan göt üstü lan. Oğlum. Oğlum ne oluyor lan? Slodut düşüyor lan. Oğlum kendi gidiyor şu an az. Aa. Aa. Oğlum. <laughs> Oğlum. Kayıyoruz lan. Snowboard. Vallahi agam. Vallahi çok iyi. Harika, mükemmel. Ayaklarımız yere değmiyor arkadaşlar şu an, fark ettiyseniz. Dur.
Vallahi bravo. Duvarı <laughs> Lan oğlum ya. Arkadaşlar bir dakika kaydedeyim. Ee, ana menüye gireyim tekrar. Kayıtlı yerden tekrar başlayayım. Düzelmesi lazım. Dur. Hikaye. Hadi oğlum domuzlar da var harbiden ha. Oyun yükle. Oto kayıt. Oto kayıt değil mi lan? Dur bakayım nereden başlattı acaba? Nereden başlattı? Ha, tamam. Aldık değil mi lan gücü? Ha gücü almadık. Dur bekle gücü bir daha alayım hemen hızlıca. Arkadaşlar olur öyle. Olur öyle. Olur öyle. Olur öyle buglar. <laughs> Biz yaparız öyle bugları. Aha. Aha. Bu cami gerçekten var mı arkadaşlar? Erzurumlular bir kendini belli etsin. Hacı Eşref Camii. Aa tepedeki gözcü kulesi diyor. Şurada bir şey var ama elektrik santrali. Aldım göktaşını. Aa bak orada kulübe var. Çok mükemmel bir ses koymuşlar oraya bu arada. Tamam. Orada yukarıda bak kulübe gibi bir şey var. Şu tarafta bak. Oraya gitmem lazım benim. Aa! Tamam. Aşağı düştüm. Oğlum bu arada şeyi bile kaydetmemişler. Evin içinden aldık ya. Evin içinden aldığımız eşyaları bile kaydetmemiş. Dur. Evin içinden hemen eşyaları alayım. Dışarıdan da bakabiliyor muyum? Hangi tuşla? Selamünaleyküm. Kimse var mı? Dedik. Buradan hemen fişeği al. Kibriti al. Tamam bunlar benim. Kömürleri al. Tamam. Tamam. Çekmece. Tamam. Odunları al. Okey. Tamam. Güzel. Başka bir şey unutmayalım. Tamam. Tamam. Bunu da adetten okuyalım. Eczacı dolabından da varolumuzu alalım. Tamam. Her yeri lootladık. F üç olabilir mi? Bakalım ayarlardan. Kontroller. E, harita M. C. Kamera değiştir. Tamam. C'ymiş. Sol shift koş. Çömel. Boş G. W A S D. F. Fener. Tab dairesel menü. Dürbün. Q. Tamam. Ee, C. Evet arkadaşlar. Karakterimiz Taylan. Taylan'ın tipini göstereceğim size. Taylan'ın küpesi mi var? Ha, Taylan'ın küpesi yokmuş. Bir dakika. Tamam. Taylan bu arkadaşlar. Erzurumlu Taylan, evet. Tamam. Şimdi şu yukarıda bir yerde gözcü kulübesi gibi bir yer var. Orada im... Oh.
Taşmış lan. Kurt sandım. Gözcü kulübesi kulesi gibi bir yer var. Oraya gideceğiz arkadaşlar. Burada ne var? Aa, mısır var ama topla. Oo, mısır topladım lan. Çok iyi. Şu odunu toplayabiliyor muyum? Aa, kütük. Nacak lazım. Ha, kırmam gerekiyor. Wow. Çok iyi. Taşları toplayabiliyor muyum? Oha. Çok iyi lan. Aa, orada duman var. Meteor oraya düşmüş herhalde lan. Gidiyoruz arkadaşlar. Tayland'la Erzurum yolculuğumuza devam ediyoruz. Cami şurada kaldı. Biz de imamın yanına gidiyoruz. Evet, yine güzel müzik. Yöresel. Umarım imam buradadır ha. Bu arada yorulduk. Dayanıklılığımızı arttırmamız lazım. Şurada çalı çırpı toplayalım bu arada. Ateş için lazım olabilir. Kapıyı açtım. Kutular var. Kutular var. İmam Bey burada mısınız? Ne o? Kumaş. Al kumaşı. Mercek. Al. Mercek. Mercimek dedim. <laughs> Burada metal. Mercek. Kapı açılmıyor. Silah temizleme kiti. Oh, elektronik hurda. Eczacı dolabından var o antibiyotik mi? Aldık antibiyotiki. Varol sandım ben. Oh tarhana, buğday unu, oh Türk kahvesi, oh kumaş. Çok iyi. Oh bıçak da buldum. Tam bir kovboy oldun şu an. Tam bir kovboy oldun şu an. Altay. Evet. Neydi lan bunun adı? Bileme taşı. Aa, bilemem lazım bunu. Bileme taşım var mı? Bileme taşım yok. Ha. Neydi lan karakterimizin adı? Altay mıydı? Altan mıydı? Neydi lan? Taylan, Taylan amına. Taylan, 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 evet Taylan. Okey. Dolabın üstünde bir şey var mı? Taylan yok. Ama vay be. Oğlum çok iyi değil mi? Osmanlı'nın resmi. Aga be. Çok iyi lan. Burada bir kapı var ama. Of, fişek buldum bak orada. Oh, lootçu musun be? Açtım kapıyı. Balkondayız. Evet.
Evet. Oha, nacak da buldum. Tamam. Artık odun kırabiliyoruz. Güzel. Ee arkadaşlar, imam beni burada bulacaksın demedi mi? Biz daha nereye gideceğiz? Allah Allah. Yukarıda mı? Yukarıya mı çıkacağız acaba? Ha? Buraya mı çıkmamızı istiyor bizden? Hayır, oraya da çıkarız da. Yani. Taş ev, taş ev. Oo. Şu tarafta bir yerdeymiş imam. Ha, orada gözetleme kulesi. Ha. Tamam, gözetleme kulesi orada arkadaşlar. Bak tahtadan şurada, tamam. Tamam. Oraya gideceğiz. Tamam. Tamam olsun, buradan nacak macak bulduk. Lootları aldık, güzel. Tamam, imamı bulmamız lazım. Görev imamı bulmamız için. Şuradaki odun parçalarını ama toplayayım arkadaşlar. Dalları. Bunlar ateş için lazım olacak. Ateş yakarken kullanacağız. Bir ta-, iki tane daha alayım. Ee, domuz saldırıyor. Domuz! Taylan kaç! Aa! Bile diyor. Bileme taşım yok. Aa! Kişilik. Ee, ürün. Ee, dürbün. Dürbün yapmak için bunları istiyor. Sargı bezi, dikiş seti. Bileme taşı yapabiliyor muyum? Yapamıyorum bileme taşını. Ee, bileme taşı lazım bilemek için. Domuz saldırıyor. Arkadaşlar domuz saldırıyor. Domuza vuramayız da anasını satayım. Tam kapının önünde şu an domuz. Ay camın önünde vallahi. Peki. Kaçtı mı? Lütfen kaçsın. Bıraksın beni. Domuz saldırısına uğradık arkadaşlar. Kaçıyorum. Kuleye gitmem lazım. Kaç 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 kaç. Tamam. Kule tam olarak şurada arkadaşlar. Buradan dümdüz yardırırsak Taylan'la birlikte e, şeye varacağız. İmama varacağız. Allah izin verirse. Evet. Staminamızı doldura doldura gideceğiz. Sol üstte hava sıcaklığı var. Şu anda Erzurum eksi on dokuz dereceymiş. Ee, hissettiğimizde eksi on iki arkadaşlar. Bir bere var kafamızda. Bir de ayağımızda çorap var şu an. Ekstradan. Ee, iki tane daha yer var. Onları da doldurmamız gerekiyor.
Sıcaklığı az hissetmek için. Evet, şu an bulabildiğimiz kumaşlar falan var ama daha onlarla bir şey yapamıyorum. İmamı bulursak imamdan yardım isteyebiliriz. Meteor düşmüş Erzurum'a. Vay anasını be. Bu arada ben oyunu beğendim arkadaşlar. Yani çok kötü değil. Yani belki serbest dolaşma modu kötü olabilir. Yani serbest dolaşma modunu beğenmemiş olabilirler ama şu an iyi gidiyor yani. Hikayesi de mesela farklı. Erzurum'a meteor düşmüş, göktaşı düşmüş. Yani bence fena bir şey değil. Taylan. Hava kararıyor bu arada arkadaşlar. Gece olmadan imamı bulmak istiyorum. Gece olmadan imamı bulabilirsek iyi. Bulamazsak sıkıntı. Evet, tam karşımızda şu an. Yer bu arada. Başarım da kazanıyorum. Hava sıcaklığı eksi yirmi oldu. Geceleri daha soğuk oluyor herhalde. Saat şu an altı. Akşam altı, beş elli iki daha doğrusu. Evet, Taylan'la yolumuza devam ediyoruz. Ha, buradan geçemiyorum. Oo, bir müzik daha. Böyle yerler gerçekten var mı lan Erzurum'da cidden? Hı, gözetleme kulesi filan. Bak oradan duman çıkıyor. Aleykümselam Efe, hoş geldin. <gasps> Aa, yerde ceset var. Bu kim? İmam mı bu? Aa, oğlum imam ölmüş. Eğer bunu okuyorsam muhtemelen çoktan ölmüşüm demektir. Vasiyetimdir. Allah rızası için cesedimi düzgünce gömüp bir Fatiha oku. Cesedimin kurda kuşa yem olmasına izin verme. Eğer buradan kaçmak istiyorsan Ziya'yı bul. Ziya dağlarda gezen bir avcıdır. Askerlerle gittiğini sanmıyorum. Mutlaka buralarda bir yerde olmalı. Demiryolunun yakınlarında bir kulübesi var. Buradan kaçmak için tek şansın Ziya olabilir. Allah yardımcın olsun.
Aga be, imam ölmüş. İmama mezar yaptık. Bir de dua okuyoruz. Allah rahmet eylesin abi. Aga be. Allah kabul etsin. İmama yetişemedik arkadaşlar. İmam intihar etmiş herhalde kendini aşağıya. İmam diyor ki Ziya diye biri var. Aa bak aşağıda bir kulübe daha var arkadaşlar. Oraya da gidelim. Ee, tren yoluna yakın diyor bir yerde diyor. Ziya'yı bulabilirsin diyor. Kibrit. Dürbün buldum. Gofret var. Kola bulduk. Yatak var. Gündüz yapabiliriz şu an. Ama gerçi daha vaktimiz var ya. O aşağıdaki yere gidebiliriz. Evet, fişek mişek var mı görebiliriz. Fişek. Şurayı da dolaşayım. Belki bir yerlerde fişek mişek vardır. Yok. Okey. Bak tam şurada altta bir ev var. Oraya gidebiliriz. Evet. Bence oraya gitmeliyiz. Abi dedi donuyorsun. Ben donuyor muyum? Yo. Eksi on dört hissediyorum şu an. Donma yok şu an. Bir dakika. Bir saniye. Canım biraz azalmış, evet. Canım biraz azalmış ama şuradaki eve barınağa kadar bizi idare edebilir diye düşünüyorum. Hızlıca koşayım, ısınayım. Şuradaki barınağa kadar bizi idare etsin. Aa bak orada da barınak var. Çok iyi. Barınağa kadar bizi idare etsin. Oradaki barınakta ateş yakarız, ısınırız.